Rivayette gelmiş ki Deccal'in bir yalancı cenneti var. Kendine tabi olanları ona atar. Hem yalancı bir cehennemi var, tabi olmayanları ona atar. Hatta o kendi merkebinin de bir kulağını cennet gibi, bir kulağını da cehennem gibi yapmış. Azameti bedeniyesi bu kadardır, şu kadar diye tarifat var. El cevap diyor Bediüzzaman. Deccal'in şahsı surisi, yani dışarıdaki sureten görülen şekli insan gibidir. Mağrur, firavunlaşmış, firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan, Allah'ı unutmuş olduğundan, yani enaniyetten artık şişmiş. Suri cabbarane, cabbarca, yani ne demek? Şiddet ve terörle, şiddet ve terörle olan hakimiyetine uluhiyet namını vermiş. Haşa, Allah'lık iddia etmiş diyor bu yönüyle. Bir şeytanı ahmaktır. Ahmak bir şeytandır diyor Deccal. Ve bir insanı dessastır. Desiseci bir insandır diyor. Fakat şahs-ı manevisi olan dinsizlik cereyanı azimi pek cesimdir diyor. İşte bu Darwinist, materyalist bütün dünya okullarına, bütün dünya üniversitelerine ve bütün resmi dairelere dünyanındaki her yere hakim. Ee, bak fakat şahs-ı manevisi olan dinsizlik cereyanı azimi, büyük cereyanı pek cesimdir, pek büyüktür diyor. E, rivayetlerde Deccal'e ait tavsifat, tavsif edilmesi, açıklama, te, tavsifat-ı müthişe, ya müthiş açıklama ona işaret eder diyor. Bir vakit diyor, bak Bediüzzaman örnek veriyor. Japonya'nın başkumandanının resmi bir ayağı Bahri Muhit'te, diğer ayağı da on günlük mesafedeki Port Arthur kalasında e, tasvir edilmiş. O küçük Japon kumandanın bu surette tasviriyle ordusunun şahsı manevisi gösterilmiş. Yani gözleri öyle kendini büyük gösterir diyor. Propagandayla, resimlerle, yazılarla. Ama Deccal'in yalancı cenneti ise diyor medeniyetin cazibedar lehviyatı ve fantezilerdir. Fanteziyelerdir. Yani işte içkiler, uyuşturucu, efendim her türlü gayrimeşru hayat. Merkebi ise şimendifer gibi bir vasıtadır ki, bak şimendifer gibi vasıtadır ki, yani tren. Bir başında ateş ocağı bulunur. Yok mu trenin başında ateş ocağı?
Evet maşallah.
Var.
Tabii.
Kendine tabi olmayanları bazen ateşe atar. Yani belanın içine atar, hapse atar, tutuklatır. O merkebin bir kulağı, yani diğer başı cennet gibi tefriş edilmiş. Tabi olanları oraya oturtur. Yani e, yemekli vagon oluyor içinde. Lüks döşeniyor falan, geziyorlar. Ona bakar diyor Bediüzzaman, hadisin ifadesi.
Evet.
Zaten sefih ve gaddar medeniyetin, tabi ama hangi medeniyetin? Sefih ve gaddar. Sefahate düşmüş ve gaddar, acımasız olan medeniyetin. Mühim bir merkebi olan şimendifer, ehli sefahat ve dünya için yalancı bir cennet getirir. Biçare ehli diyanet ve ehli İslam için, yani Müslümanlar mesela Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de bulunan biçare, çaresiz kalmış ehli diyanet ve ehli İslam için medeniyet elinde cehennem zebanesi gibi tehlike getirir. Çünkü trenlerle tank, top sevkiyatı yapılıyor cepheye. Faşist, komünist sistemler tarafından. Mesela Stalin'in orduları, Hitler'in ordularına ait bütün malzemeler trenle taşınıyor. Askeri birlikler, Alman askerleri, Stalin'in askerleri e, topluca e, cepheye taşınırlarken trenle taşınıyorlar ve bir milyarın üstünde biliyorsunuz katliam yaptılar. Ona işaret eder diyor Bediüzzaman. Cehennem zebanisi gibi diyor. Dehşet saçar diyor trenler. Tehlike getirir ve esaret ve sefaat altına alır, sefalet altına alır diyor. Bütün Müslümanlar biliyorsun trenlerle sevk ettiler. Oradan oraya, oradan oraya kendi ana yurtlarından aldılar. Başka yerlere sevkiyat oldu. Komünist hükümet döneminde. Özellikle Türk devletlerinde, Türklerin yoğun olduğu, Müslüman Türklerin olduğu yerlerde ee, tehcir yapıldı. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya trenlerle. Ne diyor bak? Cehennem zebanisi gibi tehlike getirir, esaret ve sefalet altına atar. Esir kamplarına götürülüyor. Sefalet altında mesela aç, sefil, perişan vaziyette trenlerle hayvan doldurur gibi haşa dolduruyorlar böyle tren vagonlarının içerisine. O devrin fotoğraflar var biliyorsunuz.
Evet.
Hadis ona işaret eder diyor. İşte İsevi'nin din hakikisi zuhur ile İslamiyet'i inkılap etmesiyle, yani Hristiyanlık manen aynı İslamiyet gibi olmasıyla çendan alemde, bütün dünyada ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. Yani dünyanın mesela yüzde seksen, yüzde seksen ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. Yahut yüzde doksan.